Anlat, Kuşlağan Çeşmesi, meşhur çeşme bu.
Yok canım, katar onu ya.
Burası Kuşlağan Çeşmesi, meşhur Kuşlağan Çeşmemiz. Su doldurmaya, muhtar su doldurmaya gelmiş köye. Ta Yazıcı'dan beri suya gelmiş. Bu başka yerde su bulamamış muhtar. Yapmamış çeşme ki bulsun.
Ha yani bak şu beton da dökülse.
Oğlum, bu yedinci çeşmem ben, yedinci.
He.
İsmimi yazmadığına bakma, buraya ismi yazmayan şey.
He.
Recep abi, o ceza keseceğim.
Öyle mi?
Kıracağım mermeri, yerine mermer yapacağım. Doldu Recep abi, doldu. Yaptığın çeşmenin suyunu doldu. Allah razı olsun. Recep abimiz buraya. Sağ ol abi. Recep abimiz buraya gitti. Ya fiyat söylemiyorum, rakam söylemiyorum ama yine 150 bin civarında bir masraf etmiş.
Ha ha, 150. Ne 150'ler gitti.
Kaç lira? 200 var mı?
300'ü geçti anasını satayım.
Yani buz gibi suyu. Bak burada masası, serin bir havası. Gelin karpuzu atın. Buz gibi su olsun, yiyin.
Bak şu su gibi su bu civarda yok. Güzel. Gerçekten. Buraya her yerden su almaya geliyor adamlar.
Bu musluğu ufak yapmışlar acaba. Bu ne ya böyle ya?
Abi musluklar hazır bekliyor.
Buraya plastik musluk yakışır mı ya?
Plastik musluk olmasa bile.
Oraya
Ama ha,
şadırvan musluğu olması lazım oraya.
Abi Var var hazır.
Bak buraya şadırvan musluğu olacak.
Bana bak, bu beton olacak burası şimdi. Beton geldi.
Buraya bir tane tuvalet yapması lazım. Bir tane. Buraya bir tane namaz kılmak için yer yapması lazım.
Tuvalet ben yaparım abi oraya. Şuraya da ağaç ev yapacağım. Üç ağacın arasına.
Ne yapacağız?
Ağaç ev. Vallahi ağaç ev yapacağım.
Arkadaşlar buranın musluğu alındı. Şey iki tane.
Oradan merdiven yapacağım.
Buz gibi, buz gibi su ya.
Buraya çıkacağım.
Çok güzel su esasında. Keşke bu su benim evin yanında çeşmeden çıksa.
Bitti mi? Şey, sizin o mırıkların evinin önünde vardı böyle bir su yıllar önce.
Ha, o da duruyor aynen.
Ha, o sudan da biz çok içerdik.
Tamam. Kırmızıya çek Mahmut.
Eskiden buradan giderdik.
Kırmızıya çek Mahmut. 700 verin zaten 700.
Nereye gidip pislenmeyi?
Vallahi.
Recep ne yapıyorsun da?
Emmoğlu nereye gidiyorsun la?
Ya Bulaşıyordum da.
Baba. Az bak bak.
Dedi Gülsen.
Büyütüyorum seni, gel.
Paylaşacağım, ona göre çek bak.
Şerefsiz ya. O bunu değil ki orada.
RTÜK koy, RTÜK.
O yerler müşterek ya.
Kırmızıya çek bak.
Tamam.